Düşüncelerini ifade etmelerini rica ediyorum. Sayın Özdağ, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, teşekkür ediyorum. Kayyum ataması Türkiye'nin ciddi bir problemi. on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra kanun hükmünde kararnamenin burada yasalaşmasıyla bir kayyum atamaları meydana geldi. Bu Türkiye'de milli birlik ve beraberliği zedeleyen bir husus. Neden zedeliyor? Çünkü idarede çifte standart var, yargıda çifte standart var. Bunun sonucunda da burada çok ciddi şekilde problemler meydana gelmektedir. O nedenle gelin hep beraber birlikte bir kanun, bu kanunu değiştirelim. Yeni bir kanun çıkartalım. Zaten belediye başkanları hangi şekilde görevden alınır ve ne şekilde belediye başkanlarının yerine kişiler atanır, bu belli zaten kanunda. Yeni bir kanuna ihtiyaç yoktu. O günkü şartlarda vardı ama bugün gerek yok. Bu kanunun bir an önce değiştirilmesi gerekmektedir. Çünkü eğer Ahmet Türk ve diğerleri AK Parti'den geçmiş olsaydılar veya bir başka partiye geçmiş olsaydılar bunlara bu muameleler yapılmayacaktı. Yapıldığı için de doğru bir şey değil. O nedenle doğru kabul etmiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan Bey'den de örnek vermek isterim kısaca hemen. Sayın Erdoğan'ın mahkemesi onaylandıktan sonra cezası onaylanıncaya kadar bekledi. Onaylanır onaylanmaz valilik Ali Müfit Gürtuna'yı belediye başkanı olarak atadı. Ardından da seçim yapıldı belediye meclisinde. O seçimde de çoğunlukta olmamalarına rağmen orada muhalefet bir centilmenlik yaparak Sayın Ali Müfit Gürtuna'yı belediye başkanı seçmişti. O nedenle gelin bu kanunu değiştirelim. Diğer bir konuya gelince TOKİ, kanayan bir yara. TOKİ çok önemli hizmetler yapıyor. Doğru işler yaptı ama iki bin on dokuz yılında yüz bin konut yapacağınızı söylediniz. Şu ana kadar bu konutları tamamlayamadınız. İnsanlar mağdur ve bunlarla ilgili de problemler var. Nedir problemler? Bunlarla ilgili eğer müteahhitler zamanında teslim etmediyse veyahut da onlarla ilgili Tuzla'da olduğu gibi zamanında temeller atılmamışsa yüzde bir K D V bir anda yüzde on sekizlere çıkartılmış. iki yüz kırk ayda ödeyecekleri paralar yüz seksen aya indirilmiş ve aynı zamanda iki bin lira olan taksitlerde yirmi yirmi iki bin lira gibi bir rakamlara ulaştırılmış vaziyette. Burada da bir çifte standart var. Ben burada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na hatırlatıyorum. Lütfen bu problemi giderin ve iki bin yirmi iki yılında da beş yüz bin konut, ilk evim ilk arsa ve de elli binde bina yapacağınızı söylediniz, dükkan yapacağınızı söylediniz. Bunlarla ilgili de bir rakam yok elimizde. Deprem konutları ile ilgili de şu ana kadar TOKİ başka şey söylüyor, TÜİK başka şey söylüyor, Sayın Cumhurbaşkanı başka şey söylüyor, eski bakan başka bir rakam veriyordu. Bunlarla ilgili de şunu yapmalarını istiyoruz. Gelin Türkiye'de bir güven iklimini oluşturalım. Bu güven ikliminde ne yapmamız gerekiyor? Söyleyeyim size. Kimin evini teslim ettiyseniz Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı bunu sitelerinde yayınlasın. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hasan, Hüseyin diyerek yayınlasın ve kaç bin konut teslim ettiğinizi de siz rahatlıkla göğsünüzü gere gere söyleyin. Böylece de millete karşı da mahcubiyetten kurtulun, bir iklim değişikliğine yapmanız gerekmektedir. Taşeron işçilerle ilgili ciddi problemler var. KİT'lerle ilgili bu iki bin on altı yılında Türkiye'de bütün e, taşeron işçilere kadro verilmişti. KİT'lerde bulunanlara verilmedi. O günden beri bu insanlar ciddi şekilde problemlerini dile getiriyorlar. Fakat duymuyor iktidar bir türlü. Duymak istemiyorsunuz. Şimdi de yine aynı şekilde o zaman şöyle denmişti. Bir daha Türkiye'de Belediyelere veya kamuya taşeron işçi alınmayacak denilmişti. Alındı. sekiz yüz bin kişi bu şekilde. Bunlar da kadro bekliyorlar. Gelin bir kanun çıkartalım. Bunların tamamına bir kadro verelim ve aynı zamanda da bir daha da taşeron işçi olarak kimse alınmayacak diyelim. Neden? Bakın burada konuşmalar yapılıyor. Burada grup başkan vekilleri konuşuyor, milletvekilleri. Belediye başkanları kazanıyor belediye başkanlığını. Kazandıktan sonra bu işçileri çıkartıyorlar. Bir başkalarını alıyor. Diğer belediye başkanı geliyor, başkalarını çıkartıyor. Hatta aynı partiden de olsa bu problem dile getiriliyor. O nedenle belediye başkanları işçi almaları, belediye başkanlarının işçi çıkartmalarını engellemek için bir kanuna ihtiyacımız var. Bu kanunu birlikte yaparsak eğer, birlikte yaptığımız kanunlar da oldu burada. Bu da çok önemli şekilde bir problemi giderir. Hem buradaki taşeron işçilerle ilgili kadro vermiş oluruz, hem de belediye başkanlarını da bu şekilde izam etmekten veya belediye başkanlarına geldiklerinde keyfi olarak işlem yapmalarına karşı da bir engel çıkartmış oluruz. Bir diğer husus, Azerbaycan'ın zafer günü denildi. Evet, Azerbaycan iki tek iki devlet tek millet olarak andığımız bir devlet ve Azerbaycan geçmişte de çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Zeynel Abidin Tagiyev'den bir örnek vermek istiyorum. Petrol kralıydı kendisi Azerbaycan'ın. Çok zengindi fakat ölüm döşeğinde şunu söylemişti. Bin odalı bir sarayı vardı. Burada Nuri Paşa gelecek ve benim duvarlarımı yıkın bahçelerimin demişti. Türk atları, Osmanlı atları geçtiği zaman ben mezarımda duyacağım. O zaman Azerbaycan bağımsız olacak ifadesini kullanmıştı. Azerbaycan bağımsız, Azerbaycan daha güçlü olsun istiyoruz. Zafer gününü kutluyorum ama Azerbaycan'ın da Kıbrıs'ı tanımasını bekliyoruz. Bununla ilgili çalışmaları da çok hızlı bir şekilde artırılması gerekmektedir. Diğer bir hususa gelince İTO ve TÜİK ve ENAG enflasyon rakamlarını açıkladı biliyorsunuz. TÜİK enflasyon rakamını kırk sekiz nokta elli sekiz olarak açıkladı. İTO elli dokuz olarak.
Beş dakikamız doldu. Buyurun.
Teşekkür ederim. ENAG da seksen dokuz nokta yetmiş yedi. Şimdi enflasyon yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz ise eğer TÜİK'e göre, asgari ücret zammı yüzde yirmi beş, kira artışı yüzde altmış iki. Nasıl oluyor bu? Bunu birileri bana izah etmesi lazım. Bir diğer konumuzda Beşiktaş Tel Aviv maçı var biliyorsunuz. UEFA bu maçı İstanbul'dan aldı, başka bir şehre verecek. Burada baktık ki bizim futbol federasyonumuzun, bizim hükümetimizin çok ciddi şekilde bir ağırlığı yokmuş. Bunun için ne yapması gerekiyordu? Bastırması gerekiyordu. Eğer Türkiye'de oynanmasını sakıncalı görüyorsa gidilen şehirde, maçın oynanacağı şehirde Beşiktaş seyircisinin orada olması gerekiyordu. Doğrusu buydu. Hakkaniyeti buydu. Çarşı ne yapacağını bilir. Kavga etmezdi. Asla orada terörist faaliyetlerde bulunmazdı. Ama bütün dünyaya Türkiye'nin ve de İsrail'in yapmış olduğu zulümlere karşı Türkiye'nin nasıl bir tavır takınacağını, Türk milletinin, Türk insanının nasıl bir tavır takınacağını gösterir. Çok ince mesajlar verirdi. Ama bunu da yapamıyor. Yani hem Futbol Federasyonu hem